Ah lanet olsun. Adams, lanet olsun. Sen gitgide yufka yürekli, merhametli bir adama dönüşüyorsun. Sen bu hayvanı köpek dövüşleri için aldın ama şu aldığın sürprize bak dostum. Şu aldığın sürprize bak. İnanamıyorum. Bir beyaz pitbull bana neler yaptırıyor. Resmen onu karakoldan kurtardım yetmiyormuş gibi. Şimdi bir de ona hediye aldım. İnanamıyorum. Ben bu kadar iyi adam değilim normalde. Neden böyle bir hediye aldım hiçbir fikrim yok. Lakin hediye almak istedim. Ve sonunda ona harika bir hediye aldım. Ve eve geldim. Bakalım Pitbull da hediyemi beğenecek mi? Hep birlikte göreceğiz. Merhaba çocuklar. Bakın beyaz pitbull için ne aldım. Görüyor musunuz? Ben Adams. Gelin lan buraya. Patronunuzum oğlum ben sizin. Oha. Adams Bey? Bu da ne? İnanamıyorum efendim. Bu ne ya? Hayırdır? Kampa falan mı gideceksiniz efendim? Bizim milyon dolarlık bir kamp aletimiz vardı zaten. Elbette ki hayır. Aptallar. Sizce bu benim kamp yapabileceğim kadar büyük bir alet mi? Şuna bakın. Benim buna bisepslerim bile sığmaz. Bu benim için değil. Bu beyaz pitbullum için. Nasıl yani efendim? Doğru mu anladım Adams Bey? Siz milyar dolarlık zengin bir insansınız ve yeni pitbullunuz için bir tane manyak çılgın ev mi aldınız? Bir düşüneyim. Şimdi ben bunun içine giremeyecek kadar kaslıysam... Aa evet, öyle yapmışım. Aynen öyle. Çocuklar, bu altın kaplama özel bir ev. Herkesin göremeyeceği bir ev. Bunu Pitbull için özel olarak aldım. Dövüşlerde şevkinin gelmesi için aldım. Efendim, beyaz Pitbull'u daha dövüştüremediniz bile. Belki de ilk dövüşten nakavt olacak yani. Neden bu kadar yatırım yapıyorsunuz ki efendim? Siz hiçbir köpeğinize ya da hayvanınıza bu kadar pahalı hediyeler almazdınız. Ne oldu efendim? Aynen bilmiyorum çocuklar. Gerçekten bilmiyorum. Aynen dediğiniz gibi. Ben multimilyoner bir adamım. Ve genelde hayvanları o kadar çok sevmem. Ben hayvanları dövüştürmeyi, yarıştırmayı severim ama bu beyaz pitbull'u karakoldan kurtardığımda bana bir bakışı vardı var ya. Bilmiyorum. Kalbimin şurası, bak tam şurası var ya, meme ucum değil hayır, tam yan bak şu damar var ya çatlak çatlak giden. Oradan bir ağrı girdi. Ve dedim ki Adams, bu hayvan çok çile çekti. Sen onu çöllerin ortasında zincirli vaziyette bıraktın ve o kurt sürüsünü deşerek resmen sana geri döndü. Bu ilahi bir işaret olabilir. Adams, artık hovardalığı bırakıp bence adam olma vaktin geldi diye düşündüm. Sonra dedim ki saçmalama lan, sen zenginsin. <laughs> Okey. Aa, Adams Bey ne yapıyorsunuz ya? Efendim bilmiyor musunuz? Benim böyle bir ani tepkim var efendim. <laughs> Ben çocukken evime hırsızlar girdi ve babamı öldürdükleri için her gün silahla yatıyorum efendim. Beni yumrukla bayılttılar. O yüzden travmam var. Neden vuruyorsunuz ya? Çok kötüsünüz efendim. Hala düzelmemişsiniz. Elbette ki düzelmedim ahmak. <laughs> Sadece seninle alay ediyordum. Siz resmen bir ara inandınız. Ben böyle yukarı falan bakınca. Ben hala kötüyüm oğlum. Sadece Pitbull birazcık gaza gelsin istedim. O yüzden ona güzel bir hediye aldım. Gönlümden koptu yani. Sana da gönlümden bir yumruk koptu. Kızma be oğlum. Efendim sizi vurabilirdim. O zaman 7 sülaleni kazığa oturturdum. Biliyorsun değil mi? Neyse. Bakalım Pitbull görünce ne yapacak? Ben acayip heyecanlıyım çocuklar. Siz heyecanlı mısınız? Hayır efendim hiç değiliz. Sonuçta sizden maaş almak için buradayız ve ne yaptığınız gram umurumuzda değil. Oğlum Melih sok şu silahı, vallahi yemin ediyorum adam bizi kovacak, aç kalacağız lan. Aylık 30 bin doları kim verir bize? Ha pardon Emrah abi. Özür dilerim patron. Oğlum özürlük bir şey yok lan. Ben senin patronunum. Seni döverim de kovarım da. <laughs> Bayılıyorum silah çekmesine. Bak. Aa! Efendim yapmayın ya. Bir gün vuracağım vallahi kazayla. Tamam lan tamam manyak. Şaka yaptık altı üstü. Yemin ediyorum ne biçim psikopatlarla çalışıyorum anlamadım ki. <laughs> Ama acayip keyif alıyorum. Zengin olmak böyle bir şey işte. Paranız olunca istediğiniz her şeyi yapabiliyorsunuz. Nasıl ama? Manyakça değil mi? Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son bildiğiniz gibi beyaz Pitbull Jack karakolda neredeyse infaz edilecekti ve son anda zengin adam yetişip beyaz Pitbull Jack'i ölümden almıştı. Arkadaşlar son bölüm o kadar heyecanlı, o kadar gerilimliydi ki yemin ediyorum kalbimiz duracak gibiydi. Hala izlemediyseniz benim gibi böyle pazarlamacı birinde nasıl izlemezsiniz? Ah burada kavanozlarınız falan. Sağ üst köşeye hemen bakın arkadaşlar. Gerçekten güzel ve keyifli bir bölümdü. Şaka maka bir yana harika, efsane bir bölümdü. Şayet kaçırdıysanız mutlaka izleyin. Çünkü bu bölüm onun devamı. Evet, bu bir seri olduğu için yani bir önceki bölümle bağlantısı var. Dizi gibi düşünün. Gördüğünüz gibi bugün manyak bir hediyemiz var. Beyaz Pitbull Jack'e zengin adam hediye almış durumda. Arkadaşlar gördüğünüz şuradaki çılgın ev var ya, Beyaz Pitbull Jack'in yeni evi. Yalnız fark ettiyseniz köpek evine çok benzemiyor. Daha çok arabaların arkasına taşınan mobil karavanlara benziyor. Üstelik bu tam 10 milyon dolar değerinde gerçekten saf altın kaplama. Arkadaşlar yeni sahibimiz zengin olduğu için inanılmaz paralar harcıyor ve Beyaz Pitbull Jack için inanılmaz şeyler yapmaya devam edecek. Bakalım bugün Beyaz Pitbull Jack yeni evini görünce nasıl tepki verecek? Hadi başlayalım.
Ya arkadaşlar, ondan sonra zengin sahip geldi ve oradaki kötü insanlara dedi ki: hey durun, beyaz pitbull Jack'e zarar veremezsiniz. Beni resmen oradan kurtardı arkadaşlar. Ölmek üzereydim biliyor musunuz? Bence bu sahip o kadar da kötü birisi değil.
Gıt gıt gıdak. Saçmalama beyaz pitbull gıdak. Fırsatını bulmuşken kaçsaydın ısırıp gıdak. Bu adam kötü. Kötü beyaz pitbull.
Hayır tavuk. Hayır. Bir kere kötü değil. Kötü olsaydı hayatımı kurtarmazdı. Anlıyor musun? Beni kurtardı. Aa dostum, senin için 12 milyon dolar ödemiş. Öyle duyduk. Yani 12 milyon dolar küçük bir para değil. O yüzden kurtarmıştır dostum. Seni dövüşlerde kullanmak için. Sakın duygusallığa kapılma. Bu insan hiç kimseyi sevmez. Hiç kimseyi. Hayır bir kere. Yanılıyorsunuz, tamam mı? Yanılıyorsunuz. Bu insan bence o kadar da kötü değil. Yani benim daha önceden çok kötü sahiplerim oldu. İyi sahiplerim de oldu ama bence bu insan sadece geçmişte birazcık problemler yaşamış. Çocukluğuna inmek lazım.
Ya dostum ne çocukluğu? Adam resmen psikopat. Bizi resmen kullanıp kullanıp attı. Bizi bir ıslak mendil gibi diye sildi ve attı dostum. Kötü bu insan. Bu insandan iyilik gelmez.
Hayır, hayır diyorum. Siz anlamıyorsunuz, tamam mı? Siz o insanın iyiliğini göremiyorsunuz. Bence siz kafeslerde kala kala körelmişsiniz. Birazcık insanın gözünün içine baksanız, onu sevseniz eminim karşılık...
Beyaz pitbull. Gel oğlum, gel. Gel buraya.
İnsan gelmiş. Ben gidiyorum. İnsan.
Gıt gıt gıdak, gıt gıt gıdak. Ben bu kadar eceline susayan bir hayvan görmedim gıdak. Pitbulllar için akıllı derler bir de. Arkadaşlar resmen pitbull'u kandırıyor gıdak.
Ah tavuk kardeş ah. Nereden bilsin pitbull bu insanın ne kadar psikopat olduğunu. Bir onu ölümden kurtardı diye sanıyor ki evcil hayvanı olacak. Bir tek onu sevecek ve ona özel davranacak. Hepimizi aynı duygularla kandırmadı mı? Önce başımızı okşadı, sırtımızı sıvadı, yemeğimizi koydu, bizimle ilgilendi. Daha sonrasında ise bizim yeteneklerimizle ilgilenmeyince bir köşeye attı. Soğuk bir kafese. Ayda yılda bir çıkartıyor. Yani bence beyaz pitbull yakında gerçeği görecektir.
Ay katılıyorum. Bence beyaz pitbull kendisini çok üstün sanıyor. Hani pitbull ya, arada özel bir bağ olur falan diye düşünüyor. Oğlum Rottweiler'ın çöpe atıldığı dünyada seni kim ipler? Konuş Puk kardeş konuş. Ağzından bal damlıyor. Sana bir de Puk diyorlar. Bence sen Puk değilsin. Bizim sahip birazcık Puk. Ayol sen de beni öveceğim diye ırkımı gömdün lan. Puk benim ırkım oğlum. Ha ha. Pardon, ırkçılık yapmak istememiştim. Ben ırkçı birisi değilim. Ben Rottweiler'ım.
Geldim insan, geldim, geldim. Ne oluyor? Ne oluyor insan? Ha, gezmeye mi gideceğiz? Gezmeye mi?
İnsan. Ne oldu insan? Aa, aferin sana. Hemen nasıl da geldi görüyor musunuz çocuklar? Bu köpek canavar canavar. Oğlum aferin. Beni özledin mi sen? Yemin ediyorum var ya, insan şunun şu sevimli yüzüne dayanamıyor ha. Baksana ne kadar akıllı. Oğlum tamam tamam, fazla cıvıtma. Sen bir pitbullsun. Hey. Aferin. Yemin ediyorum var ya çocuklar, kitap gibi eğitimli ha. Seviyorum bu hayvanı. <laughs> Oğlum bugün var ya, senin için özel bir şeyim var. Benim için özel bir şey mi? Nedir o insan? Benim için bir tane özel bir şey var, o da sensin. Beni ölümden kurtardıktan sonra sana ölümüne bağlandım insan. Senin için ölürüm. Aslanım, arkamda gördüğün var ya, arkamda gördüğün bir köpek evi ve senin için bu evi satın aldım. Tam 10 milyon dolar verdim. Şuradaki iki beceriksizi toplasan 10 milyon dolar etmezler oğlum. Senin için harcadım.
Benim için ev mi aldın? İnanamıyorum. Beyaz pit yazıyor. Benim için almış. Benim için. İnanamıyorum insan. Bu şimdi ev mi? Ama bunun tekerlekleri var.
Nasıl da heyecanlandı görüyor musunuz çocuklar? İşte bir hayvan böyle motive edilir. Oğlum bak, bu var ya bu taşınabilen bir ev. Yani bir yere gittiğimiz zaman bunu arabamızın arkasına bağlıyoruz ve sen de benimle birlikte evini yanında getiriyorsun. Kaplumbağa gibi düşün. Ben otellerde, lüks yerlerde kalırken seni nereye bırakacağım diye düşünmek zorunda kalmayacağım. İstesem sana oda tutarım ama saçma oluyor biliyor musun oğlum yani. Pitbull için oda mı tutulur lan? Sonuçta köpeksin. Ne olduğunu unutmamak lazım. O yüzden seni evinde taşımak daha mantıklı. Bak oğlum, bak. Buradan kapılarını açıyorsun. Bak, içinde ne var?
Ne var insan? Ne var? <gasps> Yumuşacık minder koltuk. İnanamıyorum insan. Bu benim mi? Binebilir miyim?
E hadi ama hediye aldık sana oğlum. O kadar Allah Allah para verdik buna. Bakma, atla içine.
Teşekkürler insan. Teşekkürler. Hemen içine binmek istiyorum. Wow. İnanılmaz. Oturdum içine resmen. Harika bunun içi. Harika.
Nasıl ama oğlum? Rahat değil mi ha? Rahat. Parasını sonuna kadar hak ediyor.
Biliyorum oğlum. Çok keyif aldın. İnanılmaz rahat değil mi? Sen çılgınsın insan. Çılgınsın. Allah'ım. Daha önceden bana ev alındı. Lakin böyle bir ev hayatım boyunca görmedim. Terminatörün aldığı bir ev vardı. Sahip ona ev almıştı. Ben çok üzülmüştüm, çok ağlamıştım. Keşke bana da alsa zengin sahip demiştim. Şimdi daha zengin bir sahibim var ve öyle çılgın bir evim oldu ki Terminator görse kafayı yerdi. Bak oğlum beyaz pitbull. Ayrıca tepede bir havalandırma boşluğu var. Onu da açabiliyorsun biliyor musun? Onu açtığın zaman yukarıdan sana hava geliyor. Kapatıyorsun, üşümüyorsun. Hem ayrıyeten çocuklar, ben dışarı gittiğimde hani hayvan olur da bir yerlere pislerse, normalde size temizlettiriyorum ama yanımda siz olmazsanız burada bir tane özel bölmesi var. Yavaş açılıyor çünkü altın kaplama, biliyor musunuz? Yani bu kadar ince ayarda altın döşenince yavaş açılması normal. Bakın burada musluğu var. Ellerimi burada yıkayabiliyorum. Nasıl ama? Efendim gerçekten kıskandım. Yani benim ev 1+0 stüdyo efendim. Kur'an çarpsın benim evimden iyi hayvanın evi. Adams Bey vallahi benim evimden de iyi efendim. Yani bu ne efendim ya? Hayvan bizden iyi yaşıyor. Herhalde oğlum. Sonuçta benim hayvanım. Nasıl yaşamasını bekliyorsun ki? Elbette ki pitbull'umu kötü bir yerde yaşatmam. Efendim biz de o zaman istifa edip hayvan kontenjanından devam edelim. Madem bu kadar iyi ev alıyorsunuz bize de alın bir tane. Oğlum siz zaten hayvansınız. Sizi insandan sayan mı var? Kapat şu kapıyı. Siz zaten hayvansınız. Bütün gün yatıyorsunuz lan. Bir de kalkmış burada bana laf yapıyor. Pitbull. Beğendin ha değil mi evi? Şşş, hadi hadi oğlum. Umarım bu ev seni yeterince gaza getirir. Arenalarda estirirsin. Sen ne istersen insan. Arena ise arena. Dövüşse dövüş. Sen beni önce karakoldan kurtararak sadakatimi kazandın. Böyle bir ev alarak da sevgimi kazandın. Bundan sonra kanım da canım da senindir. Seni seviyorum. Güzel. Müsaadenle ben şimdi gideceğim. Birazcık işim var. Daha sonra seninle görüşeceğim oğlum. Çocuklar siz de gelin benimle. Anlatacağım önemli şeyler var. Yani burada fazla vakit kaybetmeyin. Altı üstü 10 milyon dolarlık ev. Abartmayın yani. Abartmayın mı? Yani kanka herif 10 milyon doları eve verdi. Hem de köpek evine, abartmayın diyor. Kanka Allah'ını seversen bizim maaş bana az bile göründü. Biz bir ara bunun iyi halini yakalayıp zam isteyelim.
Lan Pitbull, keyfin beyde yok yemin ediyorum ha. Baksana şu hale. Lan sanatçı olsan bu kadar kazanmazsın arkadaş. Bu nedir ya? Altın kaplama ev almış. Vay anasını satayım.
Allah Allah ya. Ne oldu ki bu pitbull'a? Anlamadım. Ortalıkta yok. Arkadaşlar gelmek de istemediler. Bir gideyim ben bakayım ya.
Öldüyse de gidip yüzüne güleyim.
Ha diyeyim. Sen kendini özel sanıyordun değil mi Pitbull? Benim gibi güzeller güzeli bir pagı bile köşeye attılar. Seni bir dinleyecekler diyeyim. Ben uyarmıştım. Karakoldan kurtarır, kendisi öldürür. Bu insan zalim zalim. Anlamıyor. Nerede ya? Kokusu da gelmiyor ki. Ha şimdi aldım. Bu tarafta. Pitbull, Pitbull. Ben sana dedim değil mi seni öldü. Oha! Pitbull? Bu da ne?
Merhaba küçük köpek teyze. Gördün mü? İnsan bana ne almış? Altın kaplama bir ev. 10 milyon dolar para harcamış. Benim için. Size böyle bir şey aldı mı?
O 10 milyon dolara altın kaplama ev mi? Hayır. Bize ev falan almadı hiç. Bizi direkt kafeslere kapattı. Bunu sana mı almış?
Evet, bana almış. Ben size demiştim. Aramızdaki ilişki özel. Biz o insanla gayet iyi anlaşıyoruz. Siz onun içindeki iyi, saf insanı göremiyorsunuz. O beni sevdi. Bak.
İnanamıyorum. Bu köpek karavanı Kar 17028 Limited Edition altın kaplama. Bu benim gençlik hayalimdi. İnsan sahip bir gün çalışırsam bunlardan birinin benim olacağını söylemişti. Sana mı aldı? İnanamıyorum.
Vallahi ne diyorsun hiç anlamadım teyze ama benim yeni evim bu yani. Bana aldı. Size almaz. Çünkü sizi yeteri kadar sevmiyor. <laughs> Bana alır.
Ay, inanamıyorum. Olmaz böyle şey. Rottweiler'a, Doberman'a söylemem lazım. Hele o gıt gıt gıdak diyen tavuğa gelsin de görsün. Neler almış ya Pitbull'a, neler almış. Bize bile almadı. Hain insan.
Hoppa. Kardeşim. Ben ne dedim? Bu insanın içinde iyi bir insan yatıyor dedim. Gördünüz mü? Bana resmen altın kaplama, tekerlekleri olan, gidebilen, yürüyen bir ev almış. Beni yanından ayırmak istemiyor. Bu insan beni çok seviyor. Acayip mutlu oldum. Yeni evimi Terminator'ın görmesini çok isterdim. Keşke, keşke oğlum nerede kaldığımı bilse ve gelip benimle görüşse. Harika olmaz mıydı?
Şu eve bakın. Keşke görseydi. Terminator'un suratını görmek isterdim. Yemin ediyorum isterdim. Benim o evimi parçaladı kıskançlıkla ama bunu görse kahrından ölürdü. <laughs> O evim tahtaydı. Buysa altın kaplama.
Evet arkadaşlar, bir videonun sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün yavru pitbull'un hayatında beyaz pitbull Jack'in maceralarına devam ettik ve kendisi en sonki karakol kıyağından sonra yeni bir hediyeye daha kavuştu. Tam ölümün eşiğindeyken resmen yeni zengin sahibi onu çekip almıştı. Bu onun için yeterince minnet uyandıracak bir davranışken üstüne bir de altın kaplama tekerlekleri olan bayağı bildiğiniz karavan ev alındı kendisine ve beyaz pitbull Jack yeni sahibinin bu jesti karşısında mest olmuş durumda. Gördüğünüz gibi zengin adamın diğer hayvanları resmen beyaz pitbull Jack'i kıskanıyorlar, havlıyorlar, birbirlerini yiyorlar. Lakin beyaz pitbull Jack evin en sevilen hayvanı oldu ve insanla gerçekten aralarında özel bir bağ var. Dediği gibi Terminator görseydi evi gerçekten kıskanırdı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Ya ne defnesi ya? Ne defnesi? Oo. Ha. Beşir. Kardeşim. Bu ne lan? Hoş geldin Defne kızım. Hoş geldin. Erkeklerimizin ağzı düştüğüne göre demek ki doğru kişiyi seçmişim. Merhabalar kızım. Ay merhabalar efendim. Merhabalar. Ben Defne. Murat Bey'in sekreteri ve yardımcısı olmak için gelmiştim ama Murat Bey siz olmalısınız. Merhabalar.
Murat Bey benim. Evet benim. Aman Allah'ım. Ne kadar da güzel bir kız. Oha.
Efendim hizmetinizdeyim.